Evet arkadaşlar, şimdi Çanakkale Kulesi'ne geldik. Burası da çok güzel. Bakın şimdi içeri gireceğiz arkadaşlar şimdi. Böyle arkadaşlar. Bakın eskiden böyle şunlar fotoğraf makineleri böyleymiş arkadaşlar. Telefonlar falan var arkadaşlar. Sonra gelin arkadaşlar. Bakın sonra böyle şey mermiler, şeytan başının taşıdığı şeyler var. Sonra arkadaşlar bunlar var. Bunlar ne artık bilmiyorum. Dur şurada yazıyor arkadaşlar. Torpil parçalarıymış arkadaşlar. Bu neymiş? Merkep nalı arkadaşlar. Sonra burada şey var. Bakın arkadaşlar. Askerlerin giydiği kıyafetler. Bu arada bunlar Osmanlı Devleti'nden kaldı arkadaşlar. Kan bunlar arkadaşlar. Burada kan yok galiba. Çünkü burada hiç kan yok falan yok arkadaşlar. Ama şurada var arkadaşlar. Burada şu böyle bir resim var arkadaşlar. Böyle harita var. Eskiden böyle böyleymiş arkadaşlar. Tabii artık yok. Sonra burada böyle bunlar var. Bakın sumatara askerleri. Sonra burada silahlar. Bu ne? Dipçik parçası. Arkadaşlar. Sonra gelin arkadaşlar. Şimdi burası böyle arkadaşlar. Şimdi dışarı bakın. Manzara arkadaşlar. Tabii gemiye arabayla biniliyor arkadaşlar o gemiye. Sonra Osmanlı Devleti'nden kalan o savaş kulesi. Tabii onlar hiç ellenmemiş arkadaşlar. Bakın böyle kulübeler varmış arkadaşlar eskiden. Kulübeden arkadaşlar. Baba. Baba korkuyorum. Baba beni takip ediyor. Evet arkadaşlar. Köpek var. Pardon arkadaşlar. Köpek vardı da. Sonra arkadaşlar bakın gelin size zindanı göstereyim arkadaşlar.
U dönüşü yapın. Ardından sola dönün.
Bakın zindan böyle. Gelin içeri girelim.